Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a devam ediyoruz.
Evet.
Yanımda kardeşim Mertcan.
Evet.
Şunu şöyle yemek köşeye alalım. Tavalarımız şekil önümden çekiyor.
Evet.
Ben burada ne alayım? 10 tane şundan var. Şunu.
Hadi.
Arkadaşlar Free Fire'ın bu kaçıncı bölüm oluyor Mert? 5 mi 4 mü? 4.
3.
3 gibi çektik.
3'ü seçti 4.
Hemen
5'i de seçeceğiz.
4. Bu dördüncü bölümü.
Şimdi birinci olmaya hazırlanıyorum.
Aynen, bu sefer sevdiklerimiz için birinci olmaya çalışacağız.
Evet. Zaten birinci olacağımız için.
Arkadaşlar kesinlikle üçüncü bölümü izlemeden gelmeyin. Çünkü üçüncü bölümde yani size anlatsak yani inanmazsınız.
Evet, çok güzeldi.
Birinci olduk.
Adamlar çatır çatır.
Adamlar sürüyle geliyordu.
İlk atladığın yere attı.
Orası çok iyi değil mi?
Evet, oradan.
Oralı loot kesin çünkü. Uzun ince bir yoldayım.
Bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum. Yiğit havaya birisini öldürebilir.
Ne haldeyim bilmiyorum.
Hayırdır Yiğit? Hayırdır? Yiğit havaya seni öldüreceğim.
Gidiyorum gündüz gece.
Sende tava yok mu?
Aha hemen al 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 al. Bir elmas.
Yiğit tava var bende. Öyle ama öyle. Kafadan yürüyünce 20. Yiğit dayan tavaya.
Benim o şeyden çıksın. Hediyelikten. Bu koşmak için alacağım. Çıkmadı. Çıkmadı. Çıktı.
Çıktı.
20 para.
Hadi be, ben ayamadım. Ben ayamıyorum oğlum.
Bir elmas aldım, 20 para aldım. Hediyelikten.
Siyah veriyormuş. Yono'dan adamını veriyormuş.
İmkanı yok. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben
Ben sana verdim daha.
direkt atlıyoruz.
Hatta
3.
ben atlamama, ben atlıyorum. Hemen böyle. Böyle yan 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 yan. İn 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 in.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yanımda şu hemen şu üstteki demek. Hemen şuraya doğru süzülerek paraşütle. Mert, ben yukarıyı lütleyeceğim, sen bu aşağıları full. Az. Mert, adam iki kişi indi. Direkt iki kişi indi.
Kişi mi?
Yukarı çık o zaman, ben aşağıdayım.
Ben pompayı buldum.
Tamam, ben de pompalıyım. Hemen indireyim ikisini.
Ben pompayı bulamadım, sen abi. Bende hiçbir şey yok. Beni koru.
Bir kişi daha indi. Mert yukarı çık.
Yiğit beni koru. Adam var.
Yukarıda adam var. Tamam. Tamam, sakin olalım. Deli dehşet bir yere indik zaten. Parlaklığı kısık ya. Öleceğim var ya, parlaklığı açacağım diye.
Adamlar önümden geçti.
Önünde zaten adam.
Adamlar önümde de.
Dikkat et. Elimde pompalıyla iki mermisi. Vuracaklar ağzıma şimdi. Hiç iyi olmadı var ya bu bölüm.
Öleceğiz herhalde.
Pompalamasyon. O benim yok.
Füze buldum ya diye.
Tamam, ben de bir şeyler yerine çekeyim.
Pompayı buldum.
Mert altın tabanca.
Pompayı buldum.
Ne çıktı altın tabancada?
Pompayı.
Oo!
Pompayı nasıl? Öldüm.
Düştün mü?
Hı.
Çok mu?
Ya senin ağzını sıçayım. Niye arıyorsun?
Ne oldu? Çok mu az can?
Öldüm ya.
Ne yapayım Mert? Ayrılmasaydın. Ben yukarıya lütleyeceğim diye dedim. Mert'in öcünü almalıyım.
Ya git ya. İstemiyorum hadi.
Al.
Ah.
Seni öldüren beni helle helle öldür.
Arkanda öldürdü.
Ya arkamdan mı?
Evet.
Arkadaşlar bu bölüm bir daha çekiliyor.
Evet.
Yani bir el daha atacağız. Yani bu normalde 25.
İki bölüm daha atacağız.
Ama daha onlar işler var. Yani bu bölüm biraz uzayacak.
Hadi.
Yeniden oynayıp. Yukarı, ilk yukarı, tamam mı?
Tamam.
Tamam deme. Tamam diyeceksin.
Tamam.
Bir daha da konuk ettirmem. Nasıl iş?
Tamam ben çıkıyorum ama.
İster çık ister çıkma, bana ne?
Tamam.
Allah Allah. İlla konuk ettik.
Nereden çık?
Benim arkadaşlarım var.
Aha.
Onlar beni konuk ettirir.
Nereden çıkıyor? Yiğit eline tava açsaydın. Adamlar öldürür.
Aa, ben gittim diğer yere diyecektim ki gidememişim.
Ben gittim. <laughs>
Bahane. Bahane senin o bok çukurundan.
Mavi.
Bir sus ya. Sende bu kostüm yok ama.
May may. Tamam oraya bir. Bende tava var ama. Sende tava yok.
Abi git ya. Ya bende de tamam var.
Tamam elinde yok.
Ha.
Elinde yok.
Yo, elimde vardı benim daha demin. İzleyiciler gördü.
Abi git may.
Sus lan.
Tamam lan ayrı atlıyoruz.
Hayır dedim. Tamam.
Arkadaşlar bakalım kim ilk ölecek. Vallahi ben ilk şuraya atlıyorum. Dedim bölgeye. Lan! Senin yanına gideceğim ya. Neyse süzülerek bari. Podoski yeneyim şuraya. Hemen öyle bir böl insan, bir insan bölür. Böler. Şimdi ağzıma sıçacaklar.
Ben başka yere indim.
Bakalım ilk kim ölecek? İlk ölen yani görürüz.
Sen öleceksin.
İlk öl de bir güleyim. Gelmiş diyor bir de ilk sen öleceksin.
Birinci olsam ne veriyorsun?
Mal sen birinci olursan ben de oluyorum. Hı hı.
Doğru.
Oyun kasmasa.
Benimki 0.
Aslında.
10 kaçma. Ya şık bulamadım.
Ben de hiç bulamadım ya.
Ha, ben can kiti buldum. Mermi buldum. Bomba.
Ben keleş buldum direkt.
Bomba mermisi. Ah. Yiğit.
Keleş kal.
Sky buldum.
Ben de keleş buldum ona aldıysa.
Sky buldum oğlum. Benimki daha
Bir tek can kitim olmaması biraz beni ürkütüyor.
Bende var. İyi iyi.
Oğlum ben Vodos şeyi atlamışım.
Aha.
İşlet bölgelerden.
Taramayı buldum. Çok iyi.
Sis attı ipne.
Ben de atacağım şimdi sana.
Tamam düştü ama korkmuyor değilim. Can kitini alayım hemen şuradan. Abim alacağım.
Can kiti bas bence. Deyince.
Yok Mert basmayayım abi. Allah Allah beni öldürecek adam daha var. Öldürenler çok var aslında da. Nerede lan bunun adı? Aa siktir.
Arabaya binsin de yok.
Adam önüme geliyor. Şimdi. Sessiz ol.
Yiğit sana araba bırakacağım, oraya bin. Ben kendime araba buldum.
Tabii.
Bak buraya araba bıraktım.
Yok oğlum bana ne? Dedim ya teke tek.
Hayır. Bak.
Ne ben sana yardım ederim ne sen bana.
Aynı yapayım işte Yiğit.
Aynısını yapmıyor. Bu sefer tamam. Çünkü hep senin yüzünden. Sen böyle atarlı giderli konuşursan
Hadi hadi.
bizim ekip dağılır.
Bin bin bin. Bin araba.
Bak Mertcan, şu anda adam bölgesindeyim. Sen de mal gibi geliyorsun.
Ben de geliyorum.
Ha, gel gel. Gel de adamlar seni biliriz. Gel bir ağzını sıçsınlar. Abi biliyor musun ilk ölen kazanır. İlk ölen.
Bin bin. Bin, ben iniyorum, sen bin buna. Bir arabaya indim.
Oğlum peki şey yapamadım.
Bak.
Takip etmişsin. Bekle.
Ben neden söylüyorum?
Bekle şuraları lütfeyim. Loot yap.
Ne oldu?
Aa tava.
Aa, bozuldu.
Gel babana gel gel babam. Değil mi? Arkamda üf bir duruyor var ya.
Yiğit hadi bay bay.
Bye.
Bu arabaya git.
Dur dur dur.
Benim arabayı. Nerede?
<laughs>
Burada.
Lan lan buraya gel.
Öldürüyor musun? Bak bak.
Öldürürüm oğlum seni. Sen hayır.
Ben gidiyorum. Burada seni yesin. Ben şuraya gidiyorum.
Ah ah ah.
Oh be. Oh.
Buraya normalde çok insan atlar aslında. Korkuyorum. Ah sıçtım ağzına. Gel buraya. Buraya gel, ağzına sıçacağım seni, gel.
Ben burada kaldım.
Dur bekle bekle, arkana bir bombayı indireyim de. Gör bakalım.
Kaç. Kaç.
İkinci seviye çantam yoksa buraya gel. Bu ne lan? As.
3 seviye çanta. Yiğit hadi bin. Gidelim.
Tam şuralardan. Elimde kar desenli iki tane tabanca var. Sıçarım. Aa, sana ne dedim ben? Hı? Tavayla dalarım ha.
İyi burada zıplatıcı bir şey var.
Ezallah. Ne?
Burada zıplatıcı bir şey var.
Ha, oraya zıpla, oraya gideceğim ben şimdi.
Bin işte Yiğit.
Hadi Mert buraya gel.
Bin işte.
Sniper var hem de altın. Ya sniper'ı altın olduğu zaman bilirsin. Geldim geri. Hayır.
Bomba mı attı?
Bak bu bomba bulsam var ya. Aa buldum. Dur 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 gel buraya bakayım gel.
Kaç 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 kaç.
Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum.
Bin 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 bin. Atla atla. Abi çok
Ha, sen oraya gitsen tamam.
Bütün adamlar burada. Ben
Ono, Bodoska'ya mı zıplatıyorsun?
Evet.
Sen malsın. Sen var ya.
Bir daha oradan bir daha atlayacağım.
Geliyorum Mert. Canım kardeşim geliyorum. Hii. Orada bir tane daha mı var? Ha var. Tamam. Ona...
Evet. Burada bir tane daha.
Hemen senin atladığın bölgeleri atlamaya çalışıyorum.
Hadi bay bay.
Oğlum ne güzel tabancalar bırakıyor. Sen manyaksın ya.
Oyum.
Kit mit var bende.
Ne?
Dırırı.
Ne?
Dırı.
Yok.
İndir onu.
Piçer. Ah.
Mal.
Öldüm.
Tamam.
Ben anlamıyorum.
Lütfen. Dur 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Vay öldüm öldüm.
Öldün mü? Adam nerede?
Gelme.
Adam nerede?
Yok hiç gelme, ben çıkıyorum.
Adam nerede?
Orada iki adam var.
Ağzına sıçarım ağzına. Gelin oğlum.
Ya.
Geliyor.
Ben çıkıyorum oğlum ya.
Öcünü almadan çıkma.
Yo ben seni izlemiyorum.
Biri gitti. Diğeri nerede? Diğer şempanze nerede?
Diğeri de yukarıda.
Aşağıda ya mal.
Aşağıda başka bir adam var. Ben anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, bölüm baya kötü geçti. Mertcan'la aramız artık bozuk.
Git ya piç.